Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber, evet, gerçekçi animasyon, merhaba merhaba merhaba. En son bir videomla karşınızdayım. Animasyon moduyla karşınızdayım tabii ki bir de. Arkamda da box yerimiz var. Hemen şimdi alttan Muhammed Muaz TV kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü 700 bin abone olacağız. Şimdi ilk animasyon gösteriyorum. Böyle arkamda Elytra var. Uçma animasyonumuz da var tabii ki. Box yapma animasyonu var. Mesela elime bir şey aldım diyelim. Tamam, elime bir şey aldım. Böyle yapar. Şimdi size şarkı çalacağım. Ah sana vah sana yazarım ama adı silmiştim kalbimden, ah sana vah sana. Neyse tamam. Neyse şöyle uçma var. Hatta böyle eğiliyorsunuz. Böyle bir eğilme animasyonunuz var. Böyle normal yürürsünüz. Adalet yürüyüşü ha, kral yürüyüşü yapıyorum. Çat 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 çat. Şimdi kılıç animasyonu. Evet, elimde kılıç var. Şah. Vaa. İlk normal böyle. Sonra bazen değişiyor. Bazen şöyle dönüyor arkadaşlar. Yaparsam çok iyi olur. Hadi ya, yap şunu. Ha, yaptı. Gördünüz. Geriye sarıp bir daha izleyin o kısmı. Heh, bir daha yaptı. Tamam. Şimdi ok animasyonu da var. Ok animasyonumuz. Böyle yerden ok alıyor. Şak diye gönderiyor. Abone ol. Abone ol. Tamam. Sonra böyle keçi boynuzu var. Keçi boynuzu. Elinizi böyle alıyorsunuz. Aa sana sana yapabilirsiniz. Tabi bazı itemlerde olabilir. Sonra böyle böyle şey yapabilirsiniz. Ara sıra karakterimiz böyle ayağını falan koyuyor. Şak. Boksa gidenler bunu bilirler. Şak şaka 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 tat. Hatta böyle uçma animasyonu var. Böyle. Fiu, göklerde kartal gibiydi. Döndü Mevlana gibisi. Süpermen ha. Oy şah. Benim adım Muhammed Muaz Süpermen. Mars'a kadar uçuyorum ha ben böyle. Şöyle. Böyle biraz altı inebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şeyde Elytra'nın bir gücü falan sağlamıyor. Elytra'ya bir gerek yok yani, Elytra'yla da olduğu yok. Normal yani böyle. Normal böyle bir animasyon var. Phew. Bazen böyle oluyor, böyle yaptığınca kafam böyle içinden geçiyor ama bir şey olmaz. Neyse.
Sonra böyle yere indiğimizde böyle mesela sağa kaydığınız, ay sola kaydığınızda mesela böyle, sağ kaydığınızda böyle. Ay sola, bak bu sola, bu sağ, bu sola. Böyle. Böyle inersiniz işte. Bakın ara sıra kafasını böyle döndürüyor. Şş, neden öyle yapmadı neyse. Şimdi şöyle yapalım. Böyle yürüyor. Sağ sol yürüyüşleri böyle normal yürüyor. Geriye böyle. Oh. Ben kung fucu. Muhammed Muaz TV. B B B. Hemen Tamam. B B B B B B. Neyse. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şöyle uçuyorsunuz ya. Böyle uçuyorsunuz. Böyle koşarken bir anda böyle çat diye yere böyle basıyor. Ben şimdi ah sana ah sana yazarım ama da silmiştim kalbimden. Ah sana ah sana yazarım ama. Piu piu. Bu arada mesela alttan aldığın gibi vurursan alta vurur. Yani böyle. Ama mesela alttan alınca böyle üstten çekince böyle vurursunuz. Yani üste doğru gider. Evet, buraya ok şeyi yapmışız. Evet, buraya ok fabrikası. Koşma animasyonunu göstermiş miydik? Bakın böyle esniyor karakter. Başlıyorum. Allah! Allah! Deli deli oldum. Daha taşa sordum. Koluma bak koluma. Kol deniyor ya taşta. Evet. Böyle. Başka ne olabilir arkadaşlar animasyon? Mesela bakalım. Bu. Ha, mesela dürbünden bakma. Ha, bakın böyle bir animasyon var mesela. Bakın böyle dürbünle size bakıyorum. Ha, abone olmamışsınız. Hani abone olacaktınız. Abone ol, like at ve bildirimleri aç. Bak seni görüyorum. Bak. Gözümdesin şu an. Abone ol, abone ol, abone ol. Sizi böyle döndürüp ve çat. Ya po. Ha bir de kılıçlarda şöyle koşarken kılıcı böyle yana alıyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çat. Yapabilirsiniz.
Evet, böyle sağa sola yapabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın işte. Başka mesela kalkan nasıl bir şey yapıyor? Kalkan, kalkan. Kalkan biliyorsunuz ki ben de eğilince böyle. Kalkanın böyle bir koruma animasyonu var gibi böyle. Evet, alıyor. Burada sol kol alıyor. Burada sağ kolla. Bir dakika, neden böyle? Dağ baştan sordum yana oturmuş divanda. Derler yolumda ateşe sordum. Başka şeyler de var tabii ki. Hem mesela şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika şöyle bakarsak orada. Şimdi merdivende çıkma animasyonu var mıymış? Onu gösterelim. İlla ki vardır. Allah, duvarı kırdım. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Bas şuna. Ben arkadaşlar hemen şey yapıp geleyim. Havayı düzeltip o merdivenleri koyup geleyim. Evet, arka animasyonumuzu aldım arkadaşlar. Bir dakika dur. Şöyle normal herhalde çıkma animasyonu yok. Evet, yokmuş. Normal böyle bir geriye yaslanma şey var. Böyle çıkıyor işte. Peki ya yapma animasyonumuz var mı? Böyle eğiliyorsunuz. Şimdi bir yapma animasyonuna bakalım. Okey. Okey. Bir şey yok. Şuradan hemen şey alacağım. Şöyle kırmızı yatak aldık. Uyu. Yapabilir mi şöyle? Falan bir yapma animasyonu illaki var. Çat. Çat. Yok olmuyor. Neyse. Neyse, evet arkadaşlar. Videomuzu şöyle bir sonuna getireyim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Piu piu.